Arkadaşlar, bugün çok kritik bir soruyu ele alıyoruz. Eğer şeytanın da bir memleketi olsaydı, nereli olurdu? İzmirli mi, Kayserili mi, Muşlu mu, belki de Karadenizli? Hazırsanız, Günah Galaksisi'nin kapısını aralıyoruz. Hadi şimdi bu şeytani meseleyi eğlenceli bir şekilde masaya yatıralım. Tabii kırmadan dökmeden, belki biraz laf sokarak.
Bence şeytan kesin trafiksiz bir şehirde yaşamaz. O yüzden İstanbul tam ona göre. Korna, kavga, laf sokma, tam şeytanlık.
Yok ya, ben Kayseri derim. O pazarlık gücü var ya, şeytan bile bu kadarını yapamaz. Arkadaşlar, şeytanın asıl memleketi insanın içindedir. Ama yine de, vergi kaçırmanın bu kadar ustalıkla yapıldığı yerler olabilir.
Google'a sorayım bakayım en çok üçkağıtçılık nerede dönüyor?
Bence şeytan Ankara'da bürokrat olurdu, hiçbir iş yapmadan, imzayı son dakikada atan, herkesi bekleten, zaten sistemi okurmuş gibi.
Abi yapman Silivri soğuktur.
Ha bu şeytan bizim oralardan olamaz da, biz ona bile çemkiriz. Ama köy kayfesinde iskambil oynayıp millete laf sokuşturuyorsa, bizden olabilir da, haçen bu şeytan horon bilir midur bilursa bizden dur ha. Ay ne uğraşıyorsunuz, şeytan İzmirli tabii, deniz kenarında, güneş gözlüğüyle pinekliyor, ama kimsenin ruhunu almaz, kanka sonra hallederiz, der geçer.
Bence şeytan kesin Karslı. dokuz ay kış, üç ay kar tipi. İnsanı çileden çıkartır. Gerçi şeytan sıcak yer sever ama olsun. Burası da buz cehennemi. La oğlum sıcak yer mi dedin? Tam üstüne bastın, siz daha şeytan görmemişsiniz. O kırk beş derece sıcakta klimasız evde sabredin de görelim. Burada kurşun yirmi beş kuruş bir güneşe sıkarız bir şeytana. Şeytan bile Adana'da gölge arar ama zaten bizim kebap acılı, lafımızda. Şeytan olsa cehenneme kaçar dayanamaz.
Vallahi bizim oralarda öyle rüzgar eser ki, şeytan uçsa savrulur, ama dedikodu desen, şeytan bir girse Muş'a, kendi dedikodusunu duyar kaçar.
Heye, şeytan bizim Palandöken'e çıksa, ben cehenneme dönüyorum, der. Soğuk var, inadına ayaz var. Ama delikanlısı da boldur. Şeytan Erzurum'da tutunamaz donar.
Belli ki şeytan Türkiye'de turneye çıkmış. Her şehirde bir şube açmış. Ama belki de esas sorun şeytanda değil. Neyse ki iyi ki şeytan var, yoksa biz günahlarımızı kimin üstüne atardık?